İyi seyirler. Bu arada arkadaşlar arkadan ses gelirse çok özür dilerim. Bu arada bu videoda çok az minişim olacak çünkü babaannemlerdeyim. Yani kuzenlerimdeyim. <laughs> La ben neredeyim? Ha doğru yap. Kuzenlerime gelmişti. Bakayım telefon nerede? Ha buradaymış. Neyse edit çekeyim en iyisi. Edit dediğin normal deniz bir tane video şuraya yaz. Neyse böyle yapayım. Villi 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 villi. Ya bu nasıl bakayım? Ya yarım saat videoyu boş bırakmışım ya. Şimdi bir daha yapacağım sileyim. Villi villi villi.
خلي شطيحة أخرى، شطيحة أخرى، شطيحة. ويلي ويلي ويلي.
Neyse. Bakayım nasıl olmuş. Oh my gosh. Neyse bir tane de şu Vili Vili editini ekleyeyim. Yaptım. Bir daha mı yapsak ya? Ablamları yaparım. Niye? Ablamları yaparım. Abla! Ne oldu? Aa! Abla! La buradayım. Sana bir şey yapacağım. Ne yapacaksın? Villi villi villi.
خلي شطيحة أخرى، شطيحة أخرى، شطيحة. ويلي ويلي ويلي. عاود عاود عاود.
Şimdi bunu yarım saat yapmak için yarım saat benim neydi Allah Allah konuşamıyorum ya. Yarım saatlik saatim boşuna mı harcadım? Yo. Ya Allah aşkına şöyle şeyler yapma. Vallahi yemin ederim ki bir çarparım. Gidersin ta uzaylıların ağzına girersin. Sen de uzaylı değil misin? Yo, benim uzaylı olacak halim mi var? Evet çünkü antenlerim var. Yo. Sana çarparım demiştim. Çarpayım mı şimdi? Sana bir gider, bir gider, bir gider, bir gider. Ay bismillahirrahmanirrahim. Aa benim gözlerim yarama mı? Yarama olmuş. Bakayım. Hadi bıcı bıcı saati.
Bıcı bıcı yaparım, dalinle mis gibi kokarım. Mis gibi kokarım, dalinle amına koyarım.
Anladın mı?
Anladım, anladım. Oh! Gol! Golü ben sana çarparım. Sen yeah! Ne oluyor Lev? Anne, Allah rızası için. Şöyle hareketler yapıp yapıp durma, vallahi çarparım. Nasıl çarpacaksın? Aha ne böyle çarparım. Miu miu miu. Seni cehenneme gönder. Nasıl? Şok. Böyle mi? Lan gel olsun buraya. Uçacağız diye geri geldik ya. Bir dakika, bir dakika, olmadı. Bir dakika durun. Şimdi alayım. Ay, ben neredeyim ya? Allah Allah. Neyse, geri gideyim gezegenime. Selamun aleyküm. Ben gezegenime geri geldim. Ah! Yeah! Bebek şarkısı istiyorum ben. Tamam, bebek şarkısı açalım. Bebek şarkısı açacağız hadi. Telefonu verin, açayım ben. Arkadaşlar, az önce reklam çıktı. Özür dilerim. Kardeşim reklam mı o yoksa? Evet, hem de Arçelik'in. Bak. Tövbe küfür. Heh, açtım. Ama ben bunu seviyorum. Şu mu? Hayır, bu da değil. Bu gülmedi. O zaman hangisi? Ver ben size açayım. Siz dinleyin, ben açayım. Tamam. Aa, açacağınız şarkı buydu işte. Hadi halay çekelim. Hadi.